Baba Kız. Yazan Behiç Duygulu. Seslendirenler: Anlatıcı Seray Gözler, Göknil Beste Kiper, Baba Mazlum Kiper, Anne Yeşim Ceren Bozoğlu, Anneanne Ayşegül Devrim, Kahvedeki Adam Köksal Engür, Kahvedeki Kadın Aslı Yılmaz, Hala Aliye Uzunatağan.
Baba! Ya durun biraz baba.
Göknil, nasılsın kızım?
İyiyim. Annem kalktı mı?
Ee, kalkmadı kızım.
İğne mi oluyor?
Evet.
Ne zaman gelecek?
Ee,
Ne zaman gelecek baba?
e, sen orada ne yapıyorsun bakalım? Bisikletine biniyor musun?
Sen yokken ben hep ağladım baba.
Niye?
Sen beni bıraktın kaçtın yine.
Kaçmadım bir tanem.
Kaçtın, hep kaçıyorsun ve ben hep ağlıyorum.
E ama ben para kazanıyorum burada. Kitap satıp para kazanıyorum. Sana neler neler alacağım. E para kazanmazsam alamam ki.
Babam bana neler neler alacak.
Çikolata mı, pasta mı?
Kamyon baba.
Peki, kamyonda alalım. E sen sürebilecek misin onu?
Bir cumartesinin öğle sıcağında pazardan dönmüşlerdi. Annesi mutfakta yemek yapıyor ve Göknil her zamanki gibi oraya buraya saldırıp ayak bağı oluyordu. Açık mutfak penceresinden bir ses geldi dalga dalga arka sokağa. Bu ses bir duyana göre yandım, bir duyana göre yavrumdu. Sonra bir gürültü patladı bomba gibi. Genç yaşta felç olan inşaat işçisi Ali'nin karısı her gün işe gitmekte, o evde kalmaktaydı. Yattığı yerden duymuştu yavrum sesini. Duvarlara tutuna tutuna kalkmış, sokağa çıkmıştı. Bir şeyler var karşı apartmanda, yavrum diye acı bir ses geldi demişti. Göknil korkmuştu. Ne olmuştu annesine birdenbire? Oysa daha şimdi mutfakta radyosuyla birlikte şarkı söylüyordu. Gölgesinde mevsimler boyu oturduğumuz o ağacın altını şimdi anıyor musun? Ama dolaba doğru yürümüş ve dolapla boğuşmaya başlamıştı. O zaman ne şarkı ne başka şey. Her şey susmuştu sanki. Savaş sürdükçe annesine bakıyordu. Büyümüş anlamsız gözlerle. Ne oluyordu? Ne çekiyordu annesini dolaptan? Niye kurtaramıyordu elini? Yavrum diye bağırdığında ona doğru koşmak istedi. Ne ki annesi ondan önce davranıp dolapla birlikte yuvarlandı. Anne kalk!
Hiç ses vermiyordu. Dokundu, dokunmasıyla elini çekmesi bir oldu. Bir sarsıntı, bir sıcaklık. Korkmuştu. Çağrıldığını duydu. Bitişik odaya koşup balkona çıktı. Her sabah babası gittiğinde bu balkona çıkarlar annesiyle, bitişik evde oturan yengesi ve dayısıyla uzun uzun konuşurlardı. Göknil, ne oldu kızım? Gene bir şey mi devirdin? Dayıcığım, yengeciğim, annem mutfakta düştü kalkmıyor, dedi sicim gibi ağlayarak. Bir anda ev ana baba gününe döndü. Amcalar geldi, cereyan var, sigortalar, gevşetin sözleri birbirini kovaladı. Dolabı annesinin üzerinden kaldırdılar. Ama o hala yatıyordu. Babası geldiğinde her şey bitmişti. Annesi mutfak parkeleri üzerine uzanmış yatıyordu. Güzel annesi, cici annesi, gökler kadar sevdiği annesi. Her sabah kendini şımartan, sonra gün boyunca sinirlenip dayak atan annesi. Uzanmış yatıyordu, gözleri açık ve bir noktaya saplı. Güzel, parlak yüzünde acı bir gülümseme. Sanki dünyaya doyamamış. Bu yaşta ve bu sevgi içinde. Gözleri hala canlı ve açık. Sanki şakacıktan uzanıvermiş. Ne oldu sana bir tanem, kalk diyordu babası. O ne kadar uğraşmıştı annesini kaldırmak için. Ama kim bilir, belki babasını dinlerdi. Daha birkaç gece önce sofrada eziyet etmiş ve babasını kızdırmıştı. Nedir bu çektiğim demişti babası. Dükkanda müşteriden, evde çocuktan. Sonra da yemeği bırakıp öfkeyle merdivenlere yürümüştü. O zaman gene dövmüştü annesi. Nedir bu adamın senden çektiği? Hiç rahat yüzü görmesin mi? Baba merdivenleri inerken bu sözleri duyuyor ve üzülüyordu öfkesine kapıldığı için. Ama geri dönemezdi. Babası, annesinden bile kıskandığı, o kadar sevdiği. Her akşam paketlerle gelirdi baba. Kapıda karşılardı onu elinde terliklerle. Baba bana ne aldın diye sorardı. Babası paketlerdekini sayardı.
Baba bana almış. Bana aldın değil mi babası?
Sana almadı kız, bana aldı. Baba, kime aldın?
Ben kızımı aldım.
Hayır, bana aldı.
Hmm.
E canım çatma şu çocuğa.
Gözyaşları yüzünde kurumuş, şaşkın ve korkuyla iç çeker halde divanda oturur bulmuştu babası onu şimdi. Kucaklayıp öpmüştü. Sonra da tembihlemişti. Çocuğu buralardan uzaklaştırmayın.
Baba köydeki han avlusundan girdiğinde Göknil'i tulumbanın başında, ahırın kenarında ayaklarını yıkar buldu. Sırtında ince bir fanila ve ayağında şort vardı. Onu paketlerle gördüğünde durakladı.
E niye gelmiyorsun?
Annem gelecekmiş ya baba.
Onu kim söyledi?
Hiç. Ben Allah babaya sordum. Gök gürlüyordu o zaman.
Ne dedi?
Yarın göndereceğim dedi. Gönderir değil mi baba?
<laughs> Bilmem, bilmem ki kızım.
Göndermezse kuş uçuyor bak deriz ona. O bakarken biz alır kaçarız.
<laughs> Olur kızım, öyle yapalım. <laughs>
Yukarı çıktılar. Onlar divanda oturup oynarken teyzesi sofrayı hazırlıyordu. Göknil, annesiyle oynayan kedi yavrusu gibi babasının dizine uzanmış kıpır kıpır dönüp duruyordu. Bir ara kalkıp babasını öptü ve "Ay, oğlan kardeşim benim" diye okşadı. Baba alışkın olduğu bu söz ve okşamalara rağmen oğlan kardeşim sözüne her zaman gülüyordu. Annesinden hep oğlan kardeş istiyordu Göknil. Annesi bu isteği yerine getiremeden ölmüştü. Artık oğlan kardeşi babasıydı Göknil'in.
Biz kardeş olduk değil mi baba?
Ya kızım.
Baba ben seni emeceğim.
Nasıl?
Koca memenden emeceğim.
Kız babaların koca memesi olur mu? Hem babalar emilir mi? Anneler emilir.
Sen nesin?
Babayım.
Oğlan kardeş.
Peki oğlan kardeşin de olayım.
Annem kim olacak?
E annen de olayım.
Babalar anne olur mu kız? Manyak.
O nasıl söz kızım?
<laughs> Bırakın söylesin.
Göknil günlerdir türlü çocuklarla konuşuyor, herkesten iyi kötü yeni bir kelime öğreniyordu. Artık terbiyesini falan bir kenara koymuşlardı şu günlerde, oyalamaya bakıyorlardı. Oysa baba dediğinde kaşlarını çatar, babacığım diye düzelttirirdi annesi. Tekrarlamak zorunluydu. Babacığım, canım babacığım. Göknil sofrada babasının yanına uslu uslu oturdu. Babası yediriyordu. Sonra birden huysuzlandı. Masayı, ardından babasını tekmelemeye başladı. Ne yaptılarsa yatıştıramadılar. Ne zaman sofraya otursa uslu uslu birkaç lokma yiyor, sonra huysuzlanıyordu. Sofrada bir eksiklik hissediyor ve bu eksikliği söyleyemiyordu. Söylese de kendisinden böylesine büyük, böylesine güçlü insanlar çare bulamıyorlardı. Sonunda teyzesi onu arkasına bindirip avluya çıkarmak istedi. "Baba kaçma ama" diye tembih ederek razı oldu. Döndüğünde babasının elinden tutup aşağı inmek istedi. "Hiç yemedin oğlum," dedi Göknil'in anneannesi. "E bu afacan da bu kadar yenir," deyip kalktı baba. "Söyle bakalım nereye gidiyoruz?" diye sordu Göknil'e. "Yine kahveye mi?"
Her gelişinde bazen han girişindeki, bazen uzaktaki kahveye gidiyorlardı. Kapıyı açıp avluya bakan merdiven sahanlığında Göknil'in durmasıyla durdular. Yaz günüydü ve gökyüzü şakım şakım yıldız içindeydi.
Baba, bak annem o yıldızlarda.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Baba, şuradaki masaya oturalım.
Bizim masaya buyurun.
Hmm, çocuk o masayı istedi şimdi. Sağ olun.
Merhabalar efendim, nasılsınız?
Oo, buyurun, buyurun.
Göknil, nasılsın kızım?
Hmm.
Ne oluyor?
Gitsinler.
Ama çok ayıp. Bak hep beraber oturuyoruz.
Ben seninle yalnız oturmak istiyorum.
Bak Göknil, ayı görüyor musun? Yüz yuvarlak.
Şşt, orada annem var. Baba, gidelim.
Masadakilerden izin isteyip kalktılar. Çarşıya doğru baba kız el ele konuşa konuşa yürüdüler. Ağustos sonlarıydı. İzmir fuarı açılmıştı. Baba bunu anımsayınca, "Seni fuara götüreyim mi?" diye sordu Göknil'e. "Hadi," dedi kız. "Ama şimdi olur mu? Şimdi gece, araba bulunmaz ki," dedi babası. "Ne zaman?" "Bir pazar günü," diye yanıtladı baba. Aradan günler geçti. Babanın okul sezonu hazırlıkları, ardından okulların açılmasıyla işleri çok artmış ve köye gidemez olmuştu. Bazen telefonla arıyor fakat müşterilere bakmaktan bu konuşmaya bile pek az zaman ayırabiliyor, daha çok halası konuşuyordu babası yerine. Bu yoğun günlerde gece geç vakit bir iki gitti köye. Fakat çoktandır babasını görmemiş olan Göknil o kadar huysuzlandı, o kadar huysuzlandı ki özlemle ona gitmiş olan baba iki kelime konuşamadan üzüntüyle geri döndü. Gene böyle yoğun günlerden birinde baba kız kardeşine gecenin epey geç saatinde uğradı. Ben Göknil'i çok özledim. Bir araba tutup gideceğim. Benimle gelir misin? Köye vardıklarında şoföre kendilerini bir saat beklemesini söyleyip arka kapıdan avluya girdiler. Sonbaharın gelmesiyle avluda dikili patlıcanlar, biberler, çiçekler ve meyve ağaçları eski canlılığını yitirmişti. O gün çok yağmur yağdığından yarı karanlık avluda sulardan atlaya atlaya geçtiler.
Göknil! Göknil!
Ev karanlık. Ya gezmeye gittiler ya da yattılar.
Göknil!
Babam gelmiş. Baba sen misin?
Benim ya. Bak halanı da getirdim.
Yaşasın babam gelmiş, babam gelmiş, babam gelmiş. Gidecekler, gidecekler.
Kızım daha yeni geldik.
Gidecekler.
Gitmeyeceğiz.
Gidecekler. Gidecekler, gidecekler işte, gidecekler.
Hayır, burada kalacağız. Bak halan da geldi. Sen benimle yatacaksın gene.
Gidecekler, gidecekler, gidecekler.
Senin uykun var. Gel seni uyutayım.
Gidecekler, hayır, gidecekler. Gidecekler. Gidecekler.
Olmayacak. Onu da götürelim.
Gidecekler. Gidecekler.
Ben şoföre söyleyeyim, on dakika daha beklesin.
Gidecekler.
Biraz sakinleşince onu da götürelim.
Gidecekler.
Babası geri geldiğinde onu birdenbire uyumuş buldu. Dönüşte iki kardeş arabada hiç konuşmadılar. İkisinin de yüreğini bir acı dağlayıp duruyordu. Fuar kapanmıştı artık. Baba işlerinin çokluğundan sözünde duramamıştı. Ama ilk fırsatta onu İzmir'e götürecek, vapura bindirecek ve denizi gösterecekti. Sabahın erken saatinde iş yerine koşuyor, gece yarılarına dek yoruluyor ve her tarafı dökük eve dönüyordu. Çoğunlukla uykusu kaçmış olur ve balkona çıkar otururdu. Yapayalnız, hayata, yaşamaya küskün bir oturuş. Sonra salona döner, karısının sevdiği şarkıları dinlerdi teypten. Çoğu geceler bu oturuş sabaha dek sürer ve baba da katılırdı bazı şarkılara. Şarkılar yeni bir anlam kazanmış, sevmediği parçaları bile sever olmuştu. Başka türlü olsa gözyaşları karışır mıydı şarkılara?